Anneni seviyorum.
Yüzüğü niye çıkarttığımı biliyorsun.
İkiniz de yalan söylüyorsunuz. Gerçeğini ben söyleyeyim mi Seda abla? Bana söyleneni söyleyeyim mi abla?
Evet. Bekleyin efendim.
Ve gerçekten işin en
Reklamlardan sonra buradayız. Reklamlardan sonra.
Buse ve Selahattin'in inatlaşması hız kesmiyor.
Bana talip olacak ve herkes bunu görecek.
Hiçbir şekilde ben ona gitmem.
Emre ile Buse'nin görüşmesini Selahattin mi bitirdi?
Oyunculuğa özeniyor galiba ama o sadece evinde ayaklarını uzatır, film izler.
Selahattin ve Buse tekrar bir araya gelir mi?
Buse de en yakın zamanda hatasının farkına varıp bana döneceğine inanıyorum.
Az sonra.
Evleneceksen gel. Evleneceksen gel.
Evet efendim, devam ediyoruz.
Evet Nurullah gel yanıma. Niye gittin oraya tekrar?
Dilan burada.
Şimdi Seda abla burada arkamdan iş çevriliyor. Tabii sonradan aydınlanıyor. Ama aydınlandı, iş işten geçiyor. Burada herkes kendini haklı çıkarmaya çıkıyor.
Kim çevirdi işçinin arkanı?
Şimdi Mustafa yalan söyleme Seda abla. Bunu en çok burada sen iyi tanıyorsun Seda abla.
Tamam. Evet.
Şimdi Mustafa geldi bana dedi ki.
Senin yanında kala kala bence o da yalan söylemeye başlamış.
Bir dakika bak söyleyeyim bak ne dedi? Sana talip çıktı. Konuşmuşsunuz bak ne söyledi sana?
Biz senin için geldik Mersin'den buraya dediler. Bana böyle.
Yalan konuşma, senin için niye geleyim Mersin'den ya?
Yalan konuşmuyorum. Burada herkes beni tanıyor zaten. Herkes çok iyi biliyor benim ne olduğumu.
Konuşma boş boş ya. Aşığım ölüyor. Allah'ım yarabbim ya.
Annenle sen geldiniz bana dediler senin için Mersin'den geldik buraya dediniz.
Ya anne biz bunun için mi geldik?
Ki sen kendi kendine tavlara giriyorsun.
Kendin çıktın, ben niye çıktım sana?
Seda abla.
Allah Allah.
Bir dakika durun. Tek tek.
Durun.
Songül Hanım konuşsun.
Songül Hanım, evet, siz Mustafa için mi geldiniz Mersin'den kızınız?
Hayır, yalan söylüyor. Ben onun için niye geleyim ki?
Madem çok yakındın, niye o zaman yakın arkadaşı çıktığı kişiye çıkıyor? Çok profesyonel oyuncusun sen.
Şimdi sen olumsuz olacağını zaten bana söylemiştin. Söyledin mi seninle konuşurken? Mesajlar var mesela. Söylemiştin değil mi?
Söylemedim, yalan konuşma.
Mesaj attın mı sen bana?
Mesajlarda olumsuz diye bir şey yok, yalan konuşma.
Ama attın bana. Olumsuz olacak. Sen bunu söyledin mi?
Açmadım, yalan konuşma.
Bunu söyledin mi?
Bak gülüyorsun, yalan konuşuyorsun.
Hayır, bunu söyledin mi?
Söylemedim. Ben şurada söyledim.
Söylemedin değil mi?
Bana da söyledi.
Hoşlanmıştım.
Peki bir
Oh, iyi ki de atmışım.
Ya sen yüzüğü atmadın mı?
izleyelim bakalım. Bir dakika.
İyi ki de atmışım.
İzleyelim.
Oh.
Dur, sakin ol.
Tamam, ne güzel işte.
Sakin.
Büyük aşkı Solmaz'ın Kaan'la nişanlanması Nurullah'ın psikolojisini bozdu. Bu da yetmezmiş gibi Cansel'le de problem yaşıyor Nurullah.
Nurullah niye hafta sonu beni aradı söylesin. Açıklasın. Seda mı kendisi aradı. Görüntülü bir şekilde aradı kendisi.
Ailesi aradı seni, öyle mi?
Evet, annesi teyzeleri yanındaydı.
Şimdi Seda abla doğru söylüyor.
Ne diyorlar?
Ben burada kalkıp, ben burada hiç yalan söylemem Seda abla sana.
Güzeller de, güzel de yanımdaydı hatta Uğur abi.
Kalkıp yalan söylemem. Benim ailem gerçekten Cansel'le görüşüyor, konuşuyor. Ve teyzelerim de Cansel'i gerçekten seviyorlar, istiyorlar.
Allah razı olsun.
Cansel son derece iddialı Nurullah konusunda.
Nurullah bana değer veriyor, ben de ona değer veriyorum. Hala özel bir insan benim için. Ki şunu da söylüyorum, taktığı yüzük tamamen inat uğruna.
Nurullah'ın kendisine geri döneceği konusunda iddialı Cansel.
Ama ben yine de söylüyorum, Nurullah bana geri dönecek. Tabii ona karşı benim de kafam karışık ama güven problemim var. Çünkü her şeyi çok kestirip atıyor ve korkuyorum ben. Yine aynı şeyleri yapar diye. Bakalım zaman neyi gösterecek ama ben kesinlikle o yüzüğü çıkartacağına eminim.
Dilan'a gelince son günlerde yaşadıklarıyla şoke olmuş durumda.
Benim parmağımda yüzük dururken fırlatmamın sebebi de şu oldu. Bir oraya laf yetiştiriyor, bir buraya ben hoşlanmıştım diyor. Bu ne demek oluyor? Hoşlantıyla yüzük mü takılır? Yani tamam bunun adını koydu. Bu bir şey değildi. Ama kalkıp da yok hoşlanmıştım. Demek ki ne? Sözünün eri bir adam değil bu. Hem diyor ki ne ben Dilan'ın diyor arkasındayım, seviyorum diyor. Hem de kalkmış hoşlanmıştım. Nasıl bu sevmek ben anlamadım yani.
Ve Nurullah.
Cansel'in aklında, fikrinde ben varım, onu söyleyeyim. Bana attığı mesajlar falan var durmadan. Herkes zaten olumsuz diyor farkındaysanız.
Senin aklında
O kadar çok iyi talipleri falan geldi. Durmadan işte olumsuz, olumsuz, olumsuz. Ya Dilan'dan hoşlanmıştım. Bir anda öyle bilmiyorum. İçimden gelmişti gerçekten o. Bugün onun değil de Cuma'dan beri bana değişti ya, tepkileri falan değişti böyle. Konuşması falan.
Evet. Ne diyorsun Nurullah'ın söylediklerine Dilan?
Bence inat uğruna yaptığını düşünüyorum. Cansel'in değil de Solmazgil'in inadına yaptığını düşünüyorum. Hiç Cansel'le bir alakası yok. Onların inadına yaptığını düşünüyorum.
Yaptı.
Evet.
Yani.
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz bir girmeyin ya her şeye. Önünüze bakın, boş verin siz de. Şimdi ben buraya kalkıp buraya inat olarak niye bir şey yapayım onu anlamadım. İnat uğruna yapsaydım çıkar burada zaten belli ederdim. Her çıktığımızda çıkar dans ederdim. Her şeyi yapardım.
Ettin zaten.
Cansel'le alakalı bir şey yok diyor ya Dilan. O yüzden mi ailesiyle beraber görüntülü bir şekilde
Ya sen bir girme ya, girme ya.
Kendisi de yanındaydı.
Ya sen niye giriyorsun?
Canım benimle alakalı konuşuyor. Kusura bakma da gireceğim.
Benim adımı geçirmeyin canım benim.
Tek tek konuşun. Dilan güzel konuş çocuğum.
Güzel güzel konuşun. Cici kızlarsınız, güzel konuş.
Cansel dur, tek tek konuşun anneciğim.
Zaten siz olumsuz olmasını istiyordunuz.
Ya sen bir kusur kendi atmışım ya, kurtuldum çok şükür ya.
Tamam. Bitti mi? İstedim mi? Kurtuldun mu? Tamam sen oturabilirsin.
Evet.
Seninle bir sorunum yok. Tamam.
Seda abla.
Bitti.
Senden mi hesap alacağım, oturup oturmayacağım?
Tamam bir şey yok. Tamam bitti. Daha bana söyleyeceğim bir şey var mı?
Seda ne derse otur. Ya sana bir şey söylemiyorum ki, Seda ne söyledi diye konuşuyorum burada.
Tamam bitti. Cansel'e gelince Seda abla tamam.
Bir dakika dur. Dilan neden kalk gel dedim çocuğum. Yüzüğü attı dediler. Adın geçtiği için.
Evet.
Yüzüğü de atan sensin.
Çok da iyi yaptım Seda abla. Kendisi ilgisiz alakası, benim öyle insanlarla işim yok. Bize diyor burada oynamayın bilmem ne. Kendisi klaplarda oynuyor bilmem ne yapıyor. Biz değil.
Kusura bakmasın.
Şimdi işte boş konuşuyorlar.
Daha ilgisiz diyemezsin.
Ben gene saygısız yapmak istiyorum.
Birebir ben şahitim sana Nurullah, senin yazdığın mesajları ben bile gördüm.
Annesi var.
Evet.
Yandan görüyorum yazdığın şey, sana cevap veriyor çocuk. Burada çocuğa yalan atma Dilan. Geç otur yerine.
Yalan atmıyorum.
İyi ki de bitti.
Ya
Ya sen onun
Benim
şimdi güzel.
arkasından konuşma, yalan atmıyorum.
burada Seda ablacığım
Sen zaten burada başta konuştun. Dedin ki böyle böyle, demek ki bir işbirliği yapıyorsunuz. Sen İşbirliği
Ya,
Seda Hanım, bir şey söyleyebilir
işbirliği yapmıyorum canım benim.
Doğruları söylüyor burada herkes.
miyim? Ben böyle bir aday istemiyorum. Reklam arasında kızımla ikimizin kararı. Biz Nurullah'ı istemiyoruz.
Ben zaten istemiyorum ya, çok şükür.
Yalan söylüyorlar. Böyle yalan dolanı kabul etmiyorum ben.
tamam ben de size diyorum ki bak ablacığım, ben de size diyorum ki size saygı duyuyorum.
Bir anne olarak.
Bir genç kız burada istediği kadar bana istediği lafı atsın.
Aferin, aferin.
Sizden de özür dilerim. Siz yanlış anladınız her şeyi. Ama benim de kaldıramayacağım şeyler oldu.
Aferin.
Sizin de oldu. Bu iş bitti. Ben kötü bir şey demiyorum ki size.
Aferin. Aferin.
Tamam bitti. İstediğiniz kadar burada her şeyi söyleyebilirsiniz yani, sıkıntı yok.
Songülcüm diyor ki saygım sonsuz. Dilan'a da annesine de saygım sonsuz ama yanlış anlaşılmalar oldu diyor. Ben de kendimi ifade edemedim diyor. Sizde de anlaşmazlık oldu. Olabilir. Dilan diyor ki ben kararımın arkasındayım. Doğru karar verdim.
Evet, doğru karar verdim.
Peki çocuğum geç otur anneciğim. Annesi de Dilan da diyorlar ki biz artık Dilan'ın yeni taliplerini bekliyoruz değil mi Songül?
Evet, aynen.
Evet peki. Cansel'le ilgili bir şey söylüyordun.
O desin demiş ya aklımda fikrimde falan filan var diye.
Evet.
Kim senin aklındaki fikrindekini? Açık konuş bakayım.
Konuşuyorsun ya şu an. Seda abla madem Dilan'dan çok hoşlanmış ya hani.
İsmini koyma kimsenin, öyle benimle konuş bak.
Bir saniye ama koymak zorundayım şu an. Geçmiş görüşmenle alakalı bir şey söyleyeceğim.
Koymayacaksın.
Bekle şimdi. Çok hoşlanmışsın ya hani. O zaman niye beni ailenle beraber görüntülü bir şekilde arıyorsun? Güzel de yanımdaydı.
Güzeli görmek istediler. Bir dakika, tamam bir dakika söyleyeyim.
Güzel bile konuştu annesiyle beraber.
Seda abla gerçekten güzel o gün oradaydı. Ben de görüntülü bunu aradığımda Seda abla telefonda sorun var güzeli. Oradaydı dedi Cansel de oradaysa görelim falan muhabbeti yaptı hepsini. Aradım sen de oradasın. Var mı bunda bir şey?
Güzel kimi aradı?
Cansel aradılar bu konuda ailecek. Evet, hepsi de Cansel'i çok seviyor. Hepsi de istiyorlar Cansel'i bu konuda.
Sen istemediğin bir şeyi zorla yapmazsın Nurullah.
Evet,
Demek
Seda abla ben bir şey
bir de
ki sen de istiyorsun ki arıyorsun.
söyleyeceğim ya.
benim yine favorim, yine söylüyorum Seda ablacığım. Benim favorim hala da aklımda, fikrimde Nurullah ve Cansel. Çünkü kıza çok haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Ben hala bunu bir türlü kendimi yediremiyorum ikisinin bu şekilde yar yol ayırmasına.
Peki. Özkan da bir şey söyleyecek. Ha Özkan.
Öncelikle güzele söyleyeyim, kimsenin ilişkisine karışma. Şu an karşısında ben varım, ben senin ilişkine karışım.
İlişki değilmez beyefendiciğim, buna görüşme değiller.
Bir saniye, tamam görüşme işte, tamam ikide bir bunu şey yap durma. Senin yanında görüştüğün bir insan var, ciddi kalkıp buraya laf atma.
Ben burada doğru gördüğüm, gözümle gördüğüm şeyleri konuşuyorum.
İkincisi de Seda abla söyleyeyim ben. Cansel ve TR'de demiş ya işte aklında fikrinde Nurullah var diye. Nurullah da orada demiş tamam içinde bir şeyler var dedin.
Aklımda fikrimde Nurullah var demedim ben.
Hala da var zaten belli. İkinci, üçüncüsü Seda ablacığım, Nurullah demiş ki Cansel buraya gelecek. O kadar çok istiyorsan gelirsin, sen kendin buraya oturursun o zaman. Taliplerini
Ayrıca bir
Şimdi bir dakika.
kabul edemezsin o zaman.
dakika önce şunu Özkan.
İşte siz böylesiniz anladın mı? Böyle arkasında duruyorsunuz.
Bir dakika dur. Nurullah dur Özkan. Şuraya geç çocuğum. Önce senlik bir şey yok. Bunu konuşalım. Neden? Cansel locada oturduğu için senin talip çıkman kadar doğal bir şey yok. Çünkü locada oturup talipleri bekliyor.
Seda ablacığım ben gene çıktım ona, şansımı denedim.
Senlik bir şey yok çocuğum.
Güzel oradan atlayıp duruyor benim favorim. Yok bilmem.
Cansel yok bilmem Nurullah.
Öyle bir şey yok.
Tamam sen karşısında ben varım. Sen şu an niye karışıyorsun ki? Ben senin görüşmene karışmıyorum.
Bak, kardeşim, kardeşim diyorum gene sana. Sen gerçekten bak bir şey söyleyeyim mi? Ne istediğini hani herkes diyor. Reklam arasını bırak. Sen yayın başlamadan önce geldin bana bunları bunları söyledin mi?
Bir şey söyleyeceğim ben de sana.
Nurullah dedin. Ben dedim Cansel'e talip çıkıyorum. Bunu bile bile talip Yok.
Bir şey söyleyeceğim tamam. Bilmiyorsun ki ne yapacaksın? Daha doğrusu o kadar çok istiyorsun diyorsun ya VTR'de. Yok bilmem Cansel buraya geldi. Çık karşısına kalktım git otur o zaman oraya.
Zaten karşısındayım.
Tamam git o zaman. Niye talip o zaman burada taliplerini kabul ettin geldin Dilan'a yüzük taktın?
Ben taktım ya burada evlilik platformu kardeşim.
Ya evlilik, ben de çıktım evlilik platformu diye ben de çıktım.
Seda abla, ben anlamıyorum. Madem bana talip çıkacaklar o zaman neden gidip
Tabii bir şey yok senlik.
Senlik bir şey yok.
Nurullah'la beraber konuşuyor? Bunun nerede ciddiyeti yani?
Anlamadım ne?
Ben de anlamadım ki.
Yani Nurullah şunu demek istemiş belki.
Bana talip çıkıyor, gidiyor Nurullah'la konuşuyor.
Nurullah ben Cansel'e talip oluyorum. Söyleyeceğim bir şey varsa şimdi söyle veya ben talip oluyorum demiş.
Güzel bir şey aslında yaptı.
Evet ya varsa bir şey şimdi söyle demek istemiş aslında.
Yani bir delikanlı olarak gitmiş.
Hı hı. Ama
Bak demiş yani aklınız birbirinizdeyse çıkmayayım
Ya herhangi içinde bir şey varsa falan filan ben dedim çıkmayayım diye söyledim Seda ablacığım yani.
çıkmayayım demiş yani. Burada tabii bu çekilen röportajları da sen bilmediğin için talip oldun ama röportajları izleyince tabii moralin bozuldu
İnatlaşıyorlar bunlar.
Aynen öyle doğru.
biraz. Evet olabilir.
Abla burada kimse yanlış anlamasın. Gerçekten Dilan'a karşı bak burada en büyük canlı şahidim Anıl. Anıl'la biz sabaha kadar bu mevzuların hepsini konuşmuş biri.
Ne konuştunuz Anıl?
Bak Anıl biliyordu ama
Abla ben bir dakika.
Tamam anlatsın çocuk. He çocuğum.
Ben o gün de söylemiştim, yorum yapmıştım zaten. Nurullah gerçekten Dilan'a karşı bir şeyler hissediyordu ama şöyle bir şey var. Ben biraz açıklık getirmek istiyorum bu konuya. Şimdi Dilan bana talip olmuştu hatırlarsanız. Mersin'den ilk geldiği gün. Ve bana ben Mersin'den senin için geldim. Annem seni istedi diye de zaten burada söylemişti. Bana söylemişlerdi bunu.
Evet.
Bizimki olumsuz oldu. Arkasına Mustafa'ya aynı şeyi söylemişler. Arkasına Nurullah'a aynı şeyi söylemişler. Nurullah da bunu öğrenince ister istemez Dilan'a karşı bir soğukluk oldu.
Olabilir. Bir anne olarak gözlemliyor olabilir. Tabii hayatım.
Nurullah biz sana ne zaman dedik senin için geldik diye.
bana öyle söylemedi yok. Ben değil Mustafa.
Anıl öyle söyledi, belirtti.
Tamam bir dakika. Bana söylemedi. Şimdi kalkıp yalan söylemiyorum burada.
Hayır.
Biz
Şunu söyleyeceğim.
Böyle konuşuyor şimdi bir şey söylerim ortalık bozuşur öyle görürsün o zaman.
sadece Anıl için gelmiştik. Ne Mustafa ne Nurullah ortada yoktu.
Şimdi bir şey söylerim.
Hayır, bu yalan kalksın artık.
Şimdi Mustafa'nın iddiası bu şekilde. Benim için geldiğini söylediler dedi.
Neyse peki.
Nurullah'ın soğumasına sebep oldu yani.
Cansel'le ilgili, Cansel Nurullah'la ilgili ne diyorsun Anıl?
Aralan.
Abla Cansel Nurullah'a karşı hiç boş değil. Bunu ben zaten biliyorum.
Nurullah boş mu?
Nurullah boş değil.
Nurullah da boş değil.
He, bunu konuşalım.
İnat var orada da.
Nurullah da boş değil. Yani
Bence ikisinin bir gidip konuşması lazım bu konuda.
Evet.
sonuçta bir geçmişleri var.
Benim söylediklerim çıkıyor. Ben Nurullah'a bunu söyledim.
Bak işte Seda ablacığım ben de şunu söyleyeyim. Ben de reklam arası ben hayır reklam arası o yüzden gittim zaten.
Söyledim. Senlik hiçbir şey yok çocuğum.
Eğer içinde bir şey varsa ben çıkmam dedim.
Evet, bravo. Evet, doğru söylüyorsun.
Şimdi karşısından kalkmamın nedeni sen orada demişsin ben onu şey yapayım o buraya gelecek diye. Bu da demiş ki aklımda fikrimde o var diye. Ben de kalk git otur diyorum ki konuş ya da git özel odada konuş yani. Ben sana bunu söylüyorum.
Yahu sen bundan 20 dakika önce burada demedin mi benim bilmem kalp atışlarım farklı atıyor bilmem heyecanlandım.
Ben sana bir kere bir şey demedim. Heyecanlandım dedi bunda farklı bir şey. Yani heyecanlandım sadece buraya gelip de aşık oldum demek anlamına gelmiyor bir kere bu.
Seda abla.
Şimdi gerçekten bu işinde nasıl çıkarız biliyor musun abla?
He.
Ben ona bir şeyler söyledim. Onları yapmadı. İnadıma inadıma gitti. Üstüne üstüne bir daha yaptı. Bak tamam ayrılmış olabiliriz. Dün de şimdi bizim Dilan'la bitti. Ben dün de takip ettim seni. Yani yanlış yoldasın. Yanlış yolda derken hani her gün gidiyorsun arkadaş.
Beraber gidiyoruz Nurullah.
Yani bunda ne var anlamıyorum ki, sen bundan ne çıkar?
Beraber gidiyorlar sen de ya.
Sürekli ben yanındayım 7-24 saat.
Kendin mi biliyorsun?
Daha ne yapsın?
Cansel sen Nurullah konusunda emin misin Allah aşkına ya?
Seda abla bir şeylerden bir şey çıkarttı. Ben anlamıyorum.
Emin misin?
Tamam bitti diyor, sonra tekrar arıyor.
Büyük aşklar kavgayla başlarmış ya.
Gülme, gülme.
Onlar da öyle.
Bu Nurullah beni kızdırıyor kızdırıyor ondan sonra. Oğlum diyorum
Seda abla ben bir şey söyleyebilir
Kafamı karıştırıyor Seda
o gün de Dilan
miyim?
abla.
hatırlıyor musun çocuğum? Dilancığım senden özür dilerim dedim. Cansel'le ilgili yorum yaptım hatırlıyor musun?
Evet.
Çünkü biliyordum.
Bir şey söyleyeceğim ya. Bu Anıl niye geliyor arıyor ben onu anlamıyorum. Sana ne oluyor?
Yok güzelle anı zaten bu işin şeyi sadece.
Habire bir ismimi... Ve aynen.
Ben araya girmiyorum ki.
Onları kendi elleriyle, ikiniz
Gerçekleri söylüyordu o yüzden.
Herkese bir şey demişiz gibi, herkese sizin için demiş gibi konuşuyorsunuz
kendi ellerinizle herhalde bunları evlendireceksiniz.
Ortada araya girecek bir durum yok.
da insanlar öyle yansıtmayın.
Sizin aranız kalmadı zaten Dilan.
Ben şimdi bir şey söylerim, neyin ne olduğunu söylerim, susarsın orada.
Söyle söyle tatlım.
Söyle ne? Ortada araya girecek bir durum yok ki araya gireyim ben.
Neyse ben susuyorum, bir şey söylemiyorum.
Siz zaten bittiniz, ben de söylüyorum.
Gösteririm de.
Nurullah'ın soğuma sebebini söyledim. Bence Nurullah için en doğru aday da Cansel. Senin sözünü Cansel kadar dinleyen bir kız ben burada görmedim Nurullah.
Seda ablacığım işte bak böyleleri yüzünden ne buna talip gelir ne buna talip gelir.
Evet.
Ancak her şeye karışırlar öyle ya orada oturup.
Seda abla ben o zaman son sözü söyleyeyim tamam abla. Tamam söyleyeyim.
Evet, evet, evet.
Gerçekten ailemden de çok tepki aldım. İnsanlardan da çok aldım. Herkes benimle Cansel'in yanında olmasını istiyor. Şu özel odaya gidip Cansel'le
Aferin.
Aferin.
konuşmak istiyorum. Tamam.
Çok şükür.
İşte ben de bunu şey yapmaya
Kalk kızım git
Sonunda.
çalışıyorum Seda abla.
son bir kez dinle. Bu sefer sen de karar şartlarını koy Cansel.
Öyle yapacağım Seda abla zaten.
Aynen. He.
Çocuk oyuncağı değil yani.
Bak burada kavga etmeye başlamayalım buyurun.
He. Özkan geç annem.
Tamam Seda ablacığım.
Senlik hiçbir şey yok. Yaptığın hiçbir hata da yok. Doğrudur. Locada olan herkes herkese talip çıkabilir. Doğru mudur?
Doğru. Peki dinleyelim bakalım ne konuşuyorlar.
Nurullah ve Cansel canlı sizdeyiz.
Evet.
Cansel gerçekten ailem evet seni istiyor istemiyor değil. Bir yüzük olayı burada oldu. Bu söz falan da nişan falan da değildi biliyorsun.
Biliyorum.
Öyle görüşmemizde bir simge olsun diye taktım o yüzüğü ona. Ailemden tepki aldım mı? Aldım. Ama o an sen ailemle görüşüyordun, konuşuyordun.
Onu zaten biliyorum. Ailenle görüşüyorum, konuşuyorum ama ben ailene karşı ben Nurullah'ı istiyorum. Siz de gidin buna baskı yapmadım yani, anladın mı? Ailenin kendi fikirleri bu sonuç itibariyle.
Ondan sonra çevremden çoğu insan...
Yani böyle bir öyle bir söylüyorsun ki sanki ben ailene baskı uygulamışım da sana bu şekilde beyan ettirmişler gibi konuşuyorsun. Ailen de istiyor beni, sen de bunu biliyorsun.
Tamam doğru söylüyorsun, ben bunu inkar etmiyorum.